İzleyenlerimiz, Gez Gez Bitiyor programını otantik el sanatları ve tarihin koktuğu esas bölümü buraya girdik. Bölüm çok farklı bir bölüm. Gerçekten izleyenlerim, tarihi burada soluk alıyoruz, nefes alıyoruz. Tarih burada kokuyor. Şöyle diyeyim, biraz evvel dışarıdaki çekimlerimizde sanatın ilk bölümünü seyretmiştiniz. Ama buradaki sanat daha farklı, daha otantik, daha tarihi. Şöyle geldim ki bir de canım ne istedi, su istedi. Vallahi su da var. Şuradan su içeyim. Suyu bir içeyim şöyle. Vallahi buz gibi. Ben şu anda nerede zannediyorum biliyor musun kendime? Biliyorum. Şu anda yayladayım. Yören yaylasındayım sanki. Sanki tarih kokuyor. Yaylalar burada. Ormanla iç içeyim sanki ya. O kadar güzel ki her şey tarihi, el sanatı. İzleyenlerimiz şöyle göstereyim.
Otur bakalım Ali Bey, bir yorgunluğun gitsin.
Oturacağım ya, oturacağım. Şöyle oturayım da şöyle diyeyim. Şu görünen olay sanatı burada ustam işlemiş. Gerçekten işlemiş.
Evet.
İzleyenlerimize diyorum ki böyle güzeli, böyle içinizdeki hobiyi görmek isterseniz Zümrüt Evler'deki, Denizli ilimizin Zümrüt Evler'indeki mahalledeki otantik bahçesine, ağaç bahçesine gelip burada ustalarımıza gelsinler. Canım ne istiyorsa yaptırabilirler, gösterebilirler. Şöyle burada yine, burada yine su var. Ben susamışım, yorgunum, bir daha içeceğim su Emin abi. Aa, hakikaten ya bugün dokuz oluk, efendim çakır oluk bunlar falan halt etmiş yani. Oralarda kalmış. Evet.
Evet, görüyorsun Ali Bey.
İzleyenlerim, burada da aynı.
Müthiş bir araba.
Hepsi el işlemesi, zımparalı. Şöyle gösterelim izleyenlerimize. Bugün bunu evimizde, masamızda, her tarafta kullanmak için.
İşte araban olmasa bunu koysan araba alırsın.
Baba ben arabaya, ben biraz evvel bir güzelden haber aldım. Ben araba e, siparişi vermiştim. Araba siparişi hazırlanmış. Onun sevincindeyim. Nereden biliyor musun? Opel Vectra'nın Almanya'daki fabrikası var ya. Oradan bir sipariş vermiştim. Ama o araba bana hazırlanmış. Oraya gideceğim. Evet izleyenlerim, şurada da aynı böyle. Sabanı ustam işlemiş, boyalamış.
Nasıl Ali Bey araba?
Bu bahçelerde kullanılan bir otantik vazo. Çiçek saksısı şeklinde yapılmış.
Araba.
Şöyle dolaşalım. Bölümün üçüncü bölümüne girerken burada yine oturma bahçesi. Şöyle bir büyük arabanın içine bir girelim. Emin abi şöyle oturayım şöyle. Allah.
Vallahi ayrı bir havası var.
Yorgunun gitti galiba.
Gitme mi ya? Ben burada içim açıldı. Soluğu aldım ya. Gerçekten şöyle bardakları bir gösterelim müdürüm. Şöyle bardakları gösterelim. Hep el işi, boyama. Şurada yine aynı.
İşte nenen eskiden çok tenten etmişsin ya kandillerde.
Nenem yine yapıyor bu işi. Nenem yine yapıyor. Ama bunu burada gösterdim. Beni de mutlu etti. Şöyle bir kalkayım. Şurada bir, bir şeye de dikkat ettim. Ustam. Evet, esas ustamı Hasan Usta.
Ustamı bir tanıyalım Ali Bey.
Esas sen ee, seni arıyorum ben de bulamıyorum.
Abi hoş geldiniz. Ee, <laughs> buradayız.
Seni aradım buldum. Bizden bir şey kaçmıyor.
Buradayız.
Gez Gez Bit programı tüm dünyada yurt içi yurt dışında seyrediliyor.
Evet, evet. Evet, hep seyrediyoruz. Biz de seyrediyoruz.
Buradan da biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri misafir ettiniz ve takdir ediyoruz ustalığınızı.
Rica ederim. Allah razı olsun sizlerden. Teşekkür ederim abi.
Şöyle bir şeye gözümüz takıldı. Keman da var, telefon da var. Bir, bir açıklar mısın oturup da?
Evet, bu bu efendim bu şey e, gitar görünümlü bir çalışan ev telefonu. Tamamen ahşaptan e, içine yerleştirilmiş.
Evet Ali Bey.
Biz yerleştirdik yani bunun elektronik kısmını. Çalışan bir ev telefonu. Bunlar tuşları.
Ben şöyle el telefonu deyince ben zannettim ki şöyle baktım da yani <laughs> çizgi filmlerinde taş devrinde
E, evet, gitar gibi. <laughs> Evet.
Kalmış.
vardı ya taştı Fred.
Evet.
Evet.
Ferhat Çakmaktaş.
Vallahi o aklıma geldi, taş devrinde yaşa.
Ama canlanıyor demek ki.
Taş devrine gittim sanki.
Canlanıyor.
Yoksa yani ben taş devrindeyim diye şaşırdım.
Evet, evet.
Gerçekten eskiye dönük tarih kokulan bir olay var.
Evet.
Ben sizden bir ricam var. Bundan bir eve arayabilir miyim beleşten?
Tabii buyurun. Tabii tabii, ne demek?
Ah, oh, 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 oh. Bir arayalım.
Arayabilirsiniz.
Sıfır mı? Nasıl bulacağız numaraları? Bir zahmet Hasan.
Sıfır abi burada.
Sıfır. Evet, yüz yedi yüz sıfır altı yüz seksen. Alo. Merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin? Allah çok iyi, ben de iyiyim. Ben bugün otantik el sanatlarındayım. Telefonla görüşüyorum. Sana de buradan çok saygılar sunuyorum. Hasan'ım, Osman'ım. Hadi hoşça kalın. Ya, oğlumla görüştüm de. Ben teşekkür ettim. Gerçekten telefon çalışıyor. Osman'la görüştüm. Oğlan Osman aradı. Osman diyor ki benim oğlan baba bunu bana getir diyor.
<laughs>
Getireceğim oğlum dedim. Evet izleyenlerimiz otantik el sanatları dünyasına dolaşırken Hasan Ustam'la biraz evvel abisiyle görüştük. Hasan Usta, bunlara yaparken hayal ürünü mü beyninizde böyle büyütüyorsunuz?
Evet abi. Ya aklımıza ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz. Hayal ürünü yani aklımıza ne gelirse e, günlük veya ne bileyim yani her türlü aklımıza ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz ya. Tamamen hayal ürünü, hayal gücü.
Biraz ona benziyor. Hayal ürününe biraz büyütmüşsünüz.
Yani yani evet evet. Evet.
Ben şunu söylüyorum. Ben demin biraz evvel söyledim ya, gerçekten telefon ayrı bir güzellik yapmış yani.
Evet evet. Daha e,
Evlerimizde bunları nasıl kullanırlar? Ablalar, teyzeler, abilerimiz nasıl bir yerde İhtiyaç duyuluyor.
Ya bunu genelde hani e, süs aksesuarı olarak yani yine de kullanıyorlar ama genelde aksesuar olarak alıyorlar bizden. E, gerekirse kullanabiliyorlar da yani kullanıyorlar da.
Şimdi bizim sitemizde Avrupa üzerinde çok seyircilerimiz var, izleyenlerimiz var.
Evet.
Diyelim ki Almanya'dan, Fransa'dan bir istek gelirse bunu oraya karşılayabilir miyiz?
Tabii tabii illaki kargo ile iletebiliyoruz.
Ha, izleyenlerimiz, yurt içindeki, yurt içindeki ve yurt dışındaki seyircilerimiz, otantik olarak aklınıza ne gelirse, ne gelirse Hasan Ustam'dan Fransa, Almanya, İsviçre, Hollanda, ne hangi ülke olursa olsun buradan kargoyla göndeririz diyor.
Kargo ile gönderiyoruz. Ne gelirse göndeririz yani.
İnternetten de sitemizi, bizim sitemizden haberini alabilirler. Evet Hasan Ustam, şimdi ben şöyle diyeyim müdürüm, sana da soruyorum. Ben buradan ayrılamıyorum, ayrılmak da istemiyorum. Ne yapayım? Gitme, gitmeye değil mi buradan ben?
Sen gitme, biraz daha kal. Böyle şey geçmez hele.
Heh, tamam. Ben bu güzelliği biraz daha paylaşmak istiyorum. Sürprizlerimiz var demiştim. Ben Avrupa'ya bir tanıdıkla, tanıdığım vasıtasıyla araba siparişi vermiştim. İkinci el.
Evet.
Hollanda tarafından yani güzel bir araba gelecekti. Bu arabaya ben biraz evvel telefon geldi.
O arabayı sen iptal ettir. Dışarıdaki biraz sonraki çekeceğimiz arabayı al.
Oo, oo sevindim.
Bu daha güzel.
Hasan Ustam, çok memnun oldum. O arabaya ben iptal ettiriyorum sizin arabaya.
İnşallah. Tamam tamam abi.
Bu arabayı da görmek istiyorum biraz sonra. Evet izleyelim. Tekrar ara veriyoruz.